Herkese merhabalar arkadaşlar. Ay çok çok etmişim. Şimdi bugün size söz vermiştim ya, sürpriz yapacağım demiştim ve sürprizim bu kar. Bakın kar aldım oradan. Diğer sefere de buna da dolduracağım. Her neyse. Şimdi ben buzdolabına şunu koymuştum. Ve bu da burada buz gibi şey yapacak ama biraz az buz koy. Biraz az su doldurmuştum buna. İşte bunu ben şu bir tane sarı kapağım da vardı. Dali'nin o buz, yani Dali'nin değil işte Dali'ne benzer bir tane kapakta ama o olmamıştı. Şimdi onu kontrol edip geliyorum. Bunun için de size göstereceğim. Arkadaşlar kontrol ettim, maalesef yok. O yüzden bunun için göstereyim. Bakın donmuş. Kar bu renk, bu renk. Ama biraz az şey koyduğum için bazı erimiş. Erimiş ya. Nasıl? Aa, buldum bakın. Şurada benim bir tane yüzüğüm vardı. Bir dakika, takamıyorum. Böyle yıldızlı şeyim. Tıpkı şakaya. Aa arkadaşlar kar düştü. Ben bunu içine koyayım. Şu pembe kapağın içine koyup geliyorum. O sarı kapağın içine koyup. Arkadaşlar koydum sarı kapağın içine. Ama sarı diyorum. Neyse şimdi ben peçete alıp geliyorum. Çünkü asıl bomba sürpriz orada. Alıp geliyorum. Ve aldım arkadaşlar burada. Şimdi ne yapacağım? Bak şöyle yan tutayım. Şimdi bu peçeteyi aldım da ne yapacağım? Soru bir. Bu peçeteyi aldım, ne yapacağım? Biraz içine kar koymamız gerekiyor. Üzgünüm ama bu buzu koyacağım. Süs olarak kalsın o diye yapmıştım. Ama kalmayacak. Ben kalmasını istiyorum ama mecburum böyle yapmaya. Kalemle çıkartayım. Bıçakla da çıkaramam ki. Ama annem izin veriyor aslında ama ben çıkarmak istemiyorum. Biraz da buradan alalım. Yetmemiş çünkü.
Şimdi bunu böyle sarıyoruz. Böyle. Tamam mı? Böyle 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 sarıyoruz. Şöyle biraz daha bastırıyoruz. Karla yaptığımız için bastırmak şart. Şimdi bunu istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ben pembe boyuyorum. Bu arada benim en sevdiğim renk pembe değil aslında. Ama sadece boyamak istemiyorum. Benim en sevdiğim renk sarı. Böyle. Arkadaşlar tam da boyayamadım. Çok sorun oldu. Böyle. Ben gülen yüzü böyle çizmiyorum. Burada böyle oldu. Böyle. Bunu da böyle biraz sıkılaştıralım. Böyle. Hı. Ben arkadaşlar artık sıcaklanınca bunu kullanabileceğim. Bunun içinde kar var bu arada. Bunu buraya koyalım. Buraya koydum bu arada. Şimdi sırada ne yapalım? Soru 2. Bununla ne yapacaksın? Bununla ne mi yapacağım? Arkadaşlar birisi bana şaka desin. Bunun bana şaka olduğunu söylesin. Bomba haber asıl burada arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar masama kar düşmüştü uzaklarına, onu yaptım. Ama arkadaşlar bomba haberi duyunca siz de benim gibi şaşıracaksınız. Oha ya, böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar ne için diyorsunuz dersiniz. Söyleyeyim. Mavi olmuş. Karın mavi olması. Ben eskilerden böyle bir şey sanardım. Yani boyamalarda inanırdım. Ama gerçekten inanmazdım ki. İnanır olaydım. Gerçek oldu. Kar mavi oldu resmen. Tıpkı arkadaşlar hilesini gösteriyorum. Ben için